Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pygame ile oyun tasarlayıp, oynayıp sonra da bunu yapay zekaya oynatacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi bir çizimle karşınızdayım. Yukarıdan aşağı düşen bir nesnemiz bulunacak. Biz bu nesneden kaçacağız. Oyunumuz kısaca bu şekilde. Gördüğünüz gibi bize gereken ilk olan ekranımız, sonrasında iki tane nesnemiz. O zaman kodlamaya başlayalım. İlk olarak Python dosyamızı açalım. Sonrasında Pygame'i import edelim. Pygame'i de init fonksiyonu ile aktive edelim. Buradan sonra ilk yapacağımız şey nesnelerimizin özelliği ve ekranımızın özelliği olacak. Ekranımızın genişliği, bunu altı yüz olarak veriyorum. Ekranımızın yüksekliğini dokuz yüz olarak veriyorum. Sonrasında daire ve dikdörtgenin özelliklerini vereceğim. Dairemizin bir yarıçapı olacak. Yarıçapını otuz olarak belirtiyorum. Sonrasında dikdörtgenin genişliğini genişliğine iki yüz olsun. Dikdörtgenin yüksekliği ise yüz olsun. Sonrasında ekranımızı oluşturuyoruz. Pygame nokta display nokta set mode. Burada ekran genişliği ve ekran yüksekliğini giriyoruz. Daha sonra bizim için gereken şey bir döngü. Oyunumuzun sürekli işleneceği bir döngü. Burada ekranımızı çizdirebiliriz. Şu şekilde çizdirmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi siyah bir ekran. Biz re-, renk vermediğimiz için şu anlık siyah ve belirttiğimiz yükseklik ve genişliğinde. İsterseniz ekrana bir renk verelim.
Bunun rengini burada yukarıda renkler şeklinde vermek istiyorum. Tamamen şu an rastgele vereceğim. Mavi ağırlıklı olmasını istediğim için şu an bu renkler iyi. Colors sıfırıncısı. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mor gibi bir renkte. Bundan sonra nesnelerimizi oluşturabiliriz artık. Bu seri ileri programla yönelik olduğundan dolayı dikdörtgen ve dairemizi nesne şeklinde belirteceğiz. Dikdörtgenimizi oluşturalım. Class çağrılır çağrılmaz tetiklenen fonksiyonumuzun içerisine dikdörtgenin özelliklerini belirteceğiz. İlk olarak genişliğini belirtelim. Burada dikdörtgenin genişliğinden bahsediyoruz. Yani nesnemizin genişliği. Aynı şekilde yüksekliğimiz, dikdörtgenin yüksekliği. Sonrasında x koordinatı ve y koordinatını belirtmemiz gerekiyor. Dikdörtgenin x koordinatı ekran genişliğimizin yarısı, yani ekran genişliğinin ortasında bulunacak şekilde yapalım. Dikdörtgenimizin y koordinatı ise ekranın en altına yapışacağı şeklinde dikdörtgenin yüksekliğinden kendi yüksekliğini çıkartarak elde edebiliriz. Sonrasında aşağıda sürekli koordinatını değiştireceğimizden dolayı sürekli bir çizim işlemi gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunun için çiz, dikdörtgen, pygame nokta draw nokta rect şeklinde oluşturacağız. Burada ekran rengi, rengini siyah olarak şurada belirtelim. sıfır sıfır sıfır. Burada colors'ın birinci yani ikinci elemanımız. Sonrasında yüksekliğimiz, genişliğimiz, yüksekliğimiz, sonrasında x ve y koordinatımız, bu şekilde dikdörtgenimizi oluşturduk. Sonrasında aynı şekilde dairemizi de oluşturalım. Burada Dairemizde sadece yarıçapımız olacak. Bunu da daireli şeklinde aldık. X koordinatını ise rastgele ele almak istiyoruz. Bunun için yukarıda import random. Şimdi random nokta randint şeklinde ekranı taşmayacak şekilde ayarlamaya çalışacağız. Bunu da kendi yarıçapın kendi yarıçapı ile ekran genişliğinden kendi yarıçapını çıkardığımızda elde edebiliriz. Yüksekliği yani y koordinatı şu anlık sıfır olsun. Bunu daire yapıyorum. Daire çizeceğiz. Ekran yine siyah rengimiz. Burada yalnız X ve Y. Sonrasında bize yarıçap lazım. Bunları aşağıda oluşturup kullanabiliriz artık. Şimdi nesne olduğu için n dikdörtgen eşittir dikdörtgen. Aynı şekilde n daire eşittir daire. Şimdi burada oluşturduk. Aşağıda çizdirmek için n dikdörtgen nokta çiz dikdörtgen diyeceğiz. Aynı şekilde n daire nokta çiz daire diyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir hata yapmışız. Evet. Hata burada. Şimdi tekrar gördüğünüz gibi oluştu. Biraz dikdörtgenimizin uzun yüksekliği fazla olmuş gibi. Bunu seksen yapalım. Evet. Şu an biraz daha güzel duruyor. Ayrıca şunu yarıçapını kırk yaparak daha güzel bir hale getirebiliriz. Şimdi dairemizin aşağı kayma efektini yapalım. Bunun için n daire nokta y yirmi yapalım. Y koordinatını sürekli yirmi arttıralım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde düştü. Bunu engellemek için belli bir F P S koyalım. F P S için F P S eşittir pygame nokta time nokta clock diyerek oluşturalım. En aşağı gelip F P S nokta tick otuz diyelim. otuz F P S yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi aşağı düştü. Aynı şekilde eğer dairenin de farklı farklı yerlerden düşmesini istiyorsak dairenin y koordinatının ekran yüksekliğinin büyük ve eşit olmasını şart olarak alacağız. Sonrasında dairemizin y koordinatını sıfırlayıp x koordinatını rastgele vereceğiz. Bunun için yine dairenin yarıçapı, ekranın genişliği eksi dairenin yarıçapı şeklinde yapacağız. Şimdi bunu deneyelim. Bakın düştü. Rastgele farklı bir yerden tekrar tekrar düşüyor. Bugünlük bu videomuz yeterli olsun. Diğer videomuzda dikdörtgenimizi hareket ettireceğiz. Sonrasında oyunu oynayıp verileri elde edip yapay zeka için eğitim verileri hazırlayacağız. Daha sonraki videoda da yapay zekamızı eğitip oynatmaya çalışacağız.